Uyuma, halkı unutma. Hükümet uyuma, halkı uyutma.
Sermayenin ön plandaki üreticimizin sesini duymayan, halktan kopuk, sarayına kapanmış bir anlayışın göstergesidir. Açıklanan fındık fiyatları üreticinin beklentilerini karşılamaktan uzak olmakla birlikte bölge halkının geçim kaynaklarına ciddi bir darbe vurmaktadır. Bu durum bizleri bir kez daha üreticinin sesine kulak verilmediği ve AK Parti iktidarının halktan koptuğu gerçeğiyle karşı karşıya bırakmıştır. Karadeniz bölgemiz dünya fındık üretiminin büyük bir kısmını karşılayarak ülkemize önemli bir kaynak sağlamıştır. Sağlamaya devam edecektir. Fındık üreticilerimiz yıllardır emek vererek, alın teri dökerek bu ülkenin ekonomisine katkı sağlamaktadır. Ancak açıklanan yüz otuz T L'lik fındık fiyatı üreticimizin emeğine değer verilmediğinin açık bir göstergesidir. Beklenen iki yüz iki yüz otuz T L bandındaki fiyatların çok altında kalan bu rakam üreticimizin maddi ve manevi zor durumda bırakmaktadır. Fındık bakımı maliyetli, toplanılması çetin olan bir üründür. Yevmiye, gübre fiyatı, nakliye ücreti, patos, fındık altı temizliği gibi farklı giderleri olan bir ürünü en düşük bir fiyatla almaya çalışmak aczin ve halka yüzünü dönmenin işaretidir. Bugün çuvaldan dökülen fındık olur, yarın da sandık çuvallarından dökülen siz olursunuz. Bu böyle biline. Hepinizi katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet ediyorum.